Aa, ne yaptın?
Ne?
Uyudun mu hiç?
Yo.
Hiç uyumadın mı?
Hiç uyumadım. Dön oraya, dön oraya.
Ha.
Vallahi. Ne oldu?
Bir uyudun gibi geldi de.
İyi Aydın, tamam. Sen daha iyi biliyorsun beni.
Peki.
Hı.
Tamam Şelale. Ne yaptı? Sen ne yapıyorsun kız burada? Beni unuttun, Şelale'nin kızı oldun sen. Yavru kuşum, yavru kuşları.
Attı bize kaçtığını. Kuzular.
Angel, Sheila. Seviliyorlar ya şimdi. Mest.
He?
Mestler.
Ne kuzu bunlar? Bunlar kuzu bunlar.